Olası. Bu söylem olabilir. Ben size şunu desem ki Özge Nur Hanım, şurada bir ev var. Burayı alalım. 3 ay sonra %30 karla ya da %100 karla satabiliriz. Ama satamazsak da üzülmeyeceksiniz diyorsanız burada bir şey yok. Bu ticarettir.
Evet.
Helaldir. Ama garanti geleceğim diye planlıyorsanız o gelmediğinde de çok ciddi mağduriyetler olabiliyor. Yani şimdi seçim olacağı için çok ciddi bir şey var. Talep var ve sıkıntı var. İnsanların bir refahla ilgili sıkıntısı var. Maalesef paralar çok eridi. Yani asgari ücret de az artıyor ama asgari ücret şu anda emekli maaşına göre daha iyi. Emekli maaşı çok kötü durumda. Bugün 10 bin lira, 11 bin lira, 12 bin lira, işte 9 bin lira falan çok, çok acayip zor. Özellikle büyük şehirlerde, her yerde öyle de büyük şehirlerde ve bunun da bir oya dönüşü olma ihtimali var. Yani olumsuz bir oy kaybı olabilir iktidara. Dolayısıyla iktidarın bunu yaşamamak için belki bir seçimden önce Mart'ta bir güzel bir haber verme ihtimali olabilir. Tabii neye bağlı? Seçimdeki anket durumlarına bağlı. Ben hep anketler çok önemli diyorum. Yani Mart ayında anketler böyle bıçak sırtı gelirse vallahi ne istesek alabiliriz yani. EYT'yi bile çıkarabilirler tekrardan EYT olmayanlara. Sonra kentsel dönüşümde güzel fırsatlar çıkabilir.
Evet.
Ama ne zaman ki böyle oy marjı çok açılır böyle bir taraf çok, iktidar çok farklı alacağı algısı oluşursa o zaman çok büyük vaate gerek yok. Nerede çekişmeli seçim var, nerede güçlü muhalefet var, vatandaş talep ederse alır. Ben vatandaşa her yerde söylüyorum, talep edin, talep edin, talep edin. Şu an yerel seçim.
İsteyin.
İsteyin kardeşim. Instagram'dan isteyin, Beştepe'ye yazın, ondan sonra CİMER'e yazın, siyasi parti liderlerine yazın, köyünüzdeki, mezranızdaki, memleketteki, yolda gördüğünüz siyasetçilere yazın, görün, yapışın, isteyin, isteyin, isteyin. Çünkü ne isterseniz şu an alabilirseniz alacaksınız. Ondan sonraki bir daha 4 yıl kuvvetle muhtemel kimse kimseyi arayıp sormayacak. Bu fırsatı iyi değerlendirmek lazım. Gençler bir kez bol bol kendilerini geliştirsinler. Finansal okuryazarlıklarını arttırsınlar. Bol bol ekonomiyle ilgili kitaplar okusunlar. İş insanlarının tecrübelerinin kitaplarını okusunlar. Vehbi Koç'un, Sakıp Sabancı'nın, Üzeyir Garih'in, bu adamların hayatlarını okumak lazım. Yani ekonomi kitapları, yani normal okuldaki ekonomi kitaplarından hiçbir şey anlattığına <laughs> inanmıyorum ve saymıyorum onları kitaptan yani maalesef. Yani onlar çok teori anlatıyor ama pratikte bu adamlar ne yapmışlar, ne etmişler. Bunları mümkün olduğu kadar işte bu tip YouTube kanallarından olsun, farklı yerlerden takip etsinler ve kafa yapılarını değiştirsinler. Bu rich mindset dedikleri zengin kafa yapısının nasıl olduğunu görsünler. Küçük paraları küçümsemeyerek mümkün olduğu kadar biriktirmeye çalışsınlar. Doğru yerlere yatırım yaparak işte Bitcoin takip etsinler, hisse senetleri takip etsinler.
Fırsatlar geldiğinde, düşüşler olduğunda da doğru yerlere doğru yatırımlar yapsınlar. Doğru yerlere doğru yatırım yaparlarsa mutlaka hayatlarının bir dönemlerinde bu rakamlar çok iyi rakamlara çıkar ve finansal özgürlüğe kavuşabilirler. Bunu mutlaka ihmal etmesinler. Tüketimlerini de biraz azaltsınlar. Lüks tüketimi, marka tüketimlerini tabii. Normal tüketimler, yemek içmede sorun yok da gereksiz markalardan kurtulmamız lazım yani.
Hı hı. Seviyoruz marka.
Maalesef. Ülkenin en büyük sorunu.
Peki.
Yani yok, araba zaten bir yatırım değildir. Araba ihtiyaçtır. İhtiyacınız varsa alın.
Hı hı.
Kullanmak için alıyorsanız alın. Arabanız yoksa alın ama arabanızı yenilemek için de gerek yok. Geçen yine biri geldi yurt dışından mesela şey anlatıyor. Ya inanamıyorum diyor. Orada insanlar 15-20 yıllık araba kullanıyor. Ben niye değiştirmiyorsunuz dediğimde işimi görüyor. Ben esas sizi anlamıyorum. Niye değiştiriyorsunuz diyor. Yani biz böyle bir yeni araba alma hastalığına sahibiz. Biz bundan biraz kurtulmamız lazım.
Seviyoruz.
Zaten alamayacağız böyle giderse. Alamayınca da anlamamız lazım ki yani gidip de almayalım. Onun yerine araba alacağımız parayı hisse senedi olur, işte Bitcoin olur, arsa olur, ciddi yerlere yatırım yapalım. Ama bir düşüş devam ediyor. Hafiften var. Arabada da aynı şey var, konutta da aynı şey var. Bir kıpırdanma var ama hala bir düşüş var. Dolar bazı özellikle düşüyor. TL bazı çok düşmedi. Ama gayet normal çünkü çok şişti fiyatlar. Yani alınamaz hale geldi. Vatandaşta da para yok. Yurt dışına göre de çok pahalı kaldık. Bunlardan dolayı insanlar yurt dışında da böyle almak çok istemiyor. Hatta Türk vatandaşları bile çok fazla yurt dışında alıyor artık. Türkiye pahalandı diye. Bir kiracı sorunu var.
Doğru.
O da büyük bir sorun. Ciddi kira %25 artıştan dolayı ciddi sıkıntılar var. Tüm bunlardan dolayı
Bakalım bu nisandan sonra ne olacak acaba?
yani biraz ihtiyacı olan alabilir ama bence konut hiçbir zaman zaten süper bir yatırım değildir. Her zaman toprak çok çok daha akıllıca yatırım.
Çabuk. Hı, buyurun.
Petrol şu bakın, Brent petrol 2020'de çok düşmüş. 2020'de o düşüşten sonra böyle çok eksilere kadar neredeyse gelmişti yani. İşte oralardan tekrardan 120'lere hatta 130'lara kadar çıktı. Şimdi böyle 81'lerde dengede yaklaşık böyle bir yıldır arada düşüyor, arada çıkıyor ama 81'e düşüyor, 72'ye düşüyor, sonra 95'e düşüyor. Yani burada şunu görüyoruz ki Brent petrol yatayda ve uzun vadeli baktığımızda, hatta daha da uzun vadeli bakayım, yani 2005'ten beri baktığımızda Brent petrol çok büyük bir para kazandırmamış, aşağı yukarı aynı noktada. Dolayısıyla Brent petrolde böyle çok büyük bir şey gözükmüyor. Yani uzun vadeli yatırım için mantıklı gözükmüyor. Bir hisse senedi gibi 10'a 20'ye 30'a katlamamış. Ama arada trade oluyor. Dolayısıyla Brent petrol şu anda denge noktasında. Yarın bir gün bir 90'a çıkabilir. Sonra tekrar 70'e. Yani 70 ile 90 arasında böyle bir trendi var.
Seyrediyor.
Ben böyle çok süper bir yatırım değil gözüküyor.
Buradan da öğrenmiş olduk.
Dünyada büyük bir olay çıkarsa iş değişir tabii de. Ne tavsiye ederim? Ya bu sene 6 ay boyunca, 5 ay boyunca özellikle Türkiye borsasında düştükçe, fırsat geldikçe kimseyi dinlemeyin. Öyle felaket tellallarını dinlemeyin. Bir daha 7200'e gelirse bu sefer yine beni dinleyin. Uzun vadeli hisse senetleri alın tutun. Hisse senedi bilmiyorsanız hisse senedi fonları alın tutun. İyi şirketlerin hisse senetlerinin olduğu fonları tutarsanız önümüzdeki 2-3 yıl vadeli ama çok büyük fırsatlar yine gelecek. 6 ay böyle çok güzel alım satım için böyle tutmak için sıkışan iyi şirketler olacak. Aynı şekilde bu toprak için de geçerli, ev için de. Türkiye'de bu yıl her zaman söylüyorum küçük küçük toplayıp 2025'e hazırlık yılı. 2024'te güzel fırsatlar olacak. Onları alanlar 2025'te çok güzel paralar kazanacaklar. Yeter ki uzun vadeli düşünmeyi bilsinler.
İnşallah.
Ya onu zaten söyledim programın bir yerinde. Hiç sormaya gerek yok.
Evet, gene en sonunda.
Her zaman altın. Her zaman altın.
Tamam.
Döviz değil yani.
Tamam.
Merkez bankaları da altın alıyor. Dünyadaki merkez bankaları da. Dolayısıyla altın tutmak şu an için daha mantıklı gibi. Geçen gün bir haber çıktı. Mehmet Şimşek galiba açıklamış. Hani altın veya işte buna benzer kredi kartıyla yatırımlar işte daha çok Bitcoin de geçerli bunun için. Bitcoin ve altın vesaire. Tabi bunlar cari açığı arttırdığı için, ülke için çok iyi olmadığı düşünüldüğü için daha çok takibe alınacak deniyor. Aslında devlet şunu istemiyor. Yani siz kredi çekip de ya da kredi kartı kullanıp da döviz cinsinden bir şey almanızı istemiyor. Çünkü döviz talebi artıyor böylece. Dolayısıyla de bunun da biraz engellenmesi için çabalar oluşacak gibi gözüküyor. Ben doğru mu derseniz, yani doğruluk payı var tabii ama aslına bakarsanız da o zaman komple kredi kartını kullandırmamak lazım. Yani adam kredi kartıyla ayakkabı alıp, ne bileyim bisiklet alıp, çanta alıp cari açığı arttırıyorsa altın alıp da arttırması gayet sağlıklı. Öbüründe de cari açık artıyor. Yani yatırım yapılan kısmı engellemek bence çok doğru değil. Bir sürü insan çünkü %99'u belki bu ülkenin kredi kartıyla tüketim yaparken %1'lik kısmı akıllı davranıp kredi kartıyla altın alıyordu. O da avantajlıydı. Yatırıma gidiyordu en azından paranız. Şimdi o da engellenirse veya o da sorgulanırsa bence çok hayırlı olmaz vatandaş açısından. Ama cari açığa bir faydası olur ama komple kredi kartını o zaman kaldırmak lazım. Çünkü her şey aslında kredi kartıyla dönüyor. Bu insanları tabii ki geçici süre kötü etkileyecek. Geçici süre 1-2 ay boyunca insanlar alışveriş yapamıyorum, ayakkabımı değiştiremiyorum, çantamı alamıyorum, laptop alamıyorum, bilgisayar alamıyorum, telefonumu değiştiremiyorum diye kızacaklar, mutsuz olacaklar. Ama 2-3 ay sonra kredi kartını kullanamadıklarında veyahut da işte bu tip harcamalardan vazgeçtiklerinde de iyi ki yapmamışım, tüketimim azaldı, bir tane saat alıyordum, telefon alıyordum, bir yıl köle oluyordum, oh iyi ki kurtulmuşum diyecekler ama başlangıç acı verici olacak çünkü alıştık.
Kredi kartla tatile gidip bir yıl ödemeye, kredi kartla telefon alıp bir yıl ödemeye alıştık.
Evet. Maalesef.
Dolayısıyla bence hayırlı bir şey. Yani kredi kartla taksit olmaması bence kısa vadede evet zorlayacak. Mesela evlenenler çok zorlanacaklar. Şimdi nasıl alacağız beyaz eşya diyorlar. Evet, bazı şeylerde zorluk olacak ama kullanımı azaldıktan sonra da o pis borçlanma alışkanlığımızdan kurtulduğumuz için daha özgür olacağız. Hem de cari açığımız azalacak. Yapılabilir mi, uygulanabilir mi bilmiyorum. Sözde güzel gibi gözüküyor ama bence bunu yapacak güç dünyada da Türkiye'de de çok yok. Çünkü dünyayı <laughs> yöneten şirketlerin ortak olduğu dünyanın en büyük 2-3 tane markası var ve dünyadaki 6 milyar insanın neredeyse 5 milyarı kullanıyor bunları. Böyle büyük bir milyar dolarlık bir güç kredi kartı kullanımını bir şekilde yine kullandırır bize yani maalesef.